Şu anda size Beylikdüzü Adnan Kahveci Asmalı Park konaklarındaki satılık 3+1 dairemden sesleniyorum. Dairemize girdiğimizde ilk başta solda bir tuvaletimiz ve çamaşır makinesi ve kurutma makinesini koyabileceğimiz bir alanımız mevcut. Hemen sağ tarafımızda vestiyerimiz mevcut. Sağa girdiğimizde geniş bir salonumuz. Daire hiç kullanılmamış bir dairedir. Asmalı Park Konakları Beylikdüzü Adnan Kahveci Mahallesi'nin güzel, nezih bir sitesi olmaktadır. İşte görüyorsunuz, etiketleri üzerinde sıfır bir daire. Ocak, fırın, davlumbaz, ankastre fırını, ankastre bulaşık makinesi. Bunların hepsi Franke marka. Şimdi de yatak odamızdayız. Ebeveyn banyomuz birçok kişinin yatak odasında tercihidir. Bu dairemizde de bulunmakta. Çok güzel, yeşillikler içerisinde. Burası da ikinci odamız. Dairemiz güney cephe, her odamız ışık alıyor. Güney, batı cephe. Tamamen ışık alır. Burası da dairemizin geniş ve ferah, kullanımı çok rahat bir banyomuz. Sizlere sosyal tesislerimizden de bahsetmek istiyorum. Sosyal tesisimizde açık yüzme havuzumuz bulunmakta. Saunamız, fitness'ımız, kapalı çocuk oyun alanımız, bay bayan VC'ler, soyunma odaları, bilardo salonu, toplantı salonu ve masa tesisi alanı bulunmaktadır. Park konakları geniş bir yeşil alana, geniş bir peyzaja sahip olmakla beraber birkaç tane kamelyası, çocuk oyun parkı ve nefes alabildiğiniz bir ortama sahiptir. Asmalı Park konaklarındaki 3+1 dairemizdeydik. Asmalı Park konaklarımızdaki 3+1 dairemiz yeni sahibini bekliyor.